Bakalım ne çıkacak abi Draki'den. CCC 5GB CCC. Oğlum yine şey attı la. Draki Box Commander attı. Chitin Shell attı. Priest Shell. Aleykümselam. Draki Box attı. Jewel. Hayır ben de anlamadım şimdi. Ben bu adama ne çıkartacağım da bu adam sevinecek. Adam zaten bankaları çıldırıyor yani. Yavaş kır babaanneme su götüreceğim demiş. Bu ne abi? Jewel of Hardness. Bu ne? Bu. İyi mi bu? Aha aldı Jewel'i demiş. Tamam. Bozkurt'un dur. Draki devam. İyi para kasmışsın ha reis. Helal demiş. Bozkurt pazarcılık. Adam pazarcıymış arkadaşlar. Draki Commander Page. Draki Commander Page. Simit Hammer. Biz de ekmek reis gibi simit hamur satalım ya. Her yer köpük içinde kaldı. En güvenilir pazarcı kanka demiş. Göreceğiz birazdan güvenilir mi değil mi? Ben destanda 5 GB almadan şuradan şuraya gitmem lan. Enion Bow. İstanbul'dan böyle kaçarsak destanda bizi ne yaparlar lan? Maymun eder oynatırlar. Salamander Staff. Totemik çıktıysa olmaz bu iş ha. Simit Hammer. Çıkmasa ne olacak? Adam parasıyla bütün dekoyu satın alır. Şelleri garibanlara dağıt onurum demiş. Biz de garibanız. <laughs> Baksana elimde ekmeğim yok bir tane. <laughs> Dur da içeriden ekmek getireyim ya, bekle ya. Tüm ekmek bile yok. Yarım ekmek var. Gerekirse yarım ekmek yeriz. Yaşamak bu değil. Evet, Deep Scar attı. Anamıza söver gibi attı Deep Scar'ı. Çıldırıyorum ya. <clears throat> İtem güneş gibi doğdu çete ya. Müzik versene reisim diyor. Vereyim dur.
I ain't falling this time, you would have to burn me down. I ain't falling this time, you would have to burn me down. Reaching up from the ground, trying to not think about you. Whilst you're in my mind, screaming loud.
Fakire Draki kırdırmışlar. Oğlum Enion Bow bildiğin şeyde destanda çöp la. Demek ki burada iş yapıyormuş la. Vallahi diyorum ha. İlginç. Çöpe atma güzel şeyleri. Tamam tamam. Telafi ederiz kral. Atar şimdi. Blade Axe attı bak. Çitinlerle şelleri atarım abi. Diğerlerini ellemem. Glaive'leri falan atarım. Blade Axe'yi de atayım mı? Hiçbir işe yaramıyor. Raptor attı bak. Kayışa'dan al. İstiyorsan gidip alayım Kayışa'dan. He? <clears throat> Yok diyor. Bak adam yok diyor abi. Heron Impact attı bak. Bunu 8 yaparsın sen. İnanıyorum ben sana. Raptorları. Bunları at abi. Ben sana inanıyorum. Güveniyorum sana. Maşallah demek biz kırdırsak hiçbir şey atmayacaklar. Ne ara 60 tane kırdık demiş. Senin gücün var.
Tatlı sipariş ettim. Sen diyettesin diye sana etmedim.
Tamam. Az heyecanlı kır şunları onurum demiş. Tamam tamam bak şimdi geliyor. Slayer attı. Geliyor heyecanlı heyecanlı. O zaman müziğimizi açalım.
Still so lost, scared to find reasons to not be without you. Wish I could have my head in the clouds. You came out searching for a reason, came out looking to throw me around, but I'll be holding on forever. I ain't falling this time, you would have to burn me down. I crumble deep into the feeling that you leave me to drown. Yeah, I'm still holding on together. I ain't falling this time, you would have to burn me down.
You came out searching for a reason. Came out looking to throw me around, but I'll be holding on forever. You won't bring me down. You came out searching for a reason. Came out looking to throw me around, but I'll be holding on forever. If only this time you would have to burn me down. I crumble deep into the feeling that you leave me to drown. Yeah, I'm still holding on together. If only this time you would have to burn me down. Yeah, you would have to burn me down.
Oğlum biz niye 539 izleniyoruz lan? Ne oldu la? Biz niye 539 izleniyoruz şu an? Sebebi ne acaba? Ağam geldiler diyor. Host Raptor da para ediyor burada. He, Raptor da para ediyor. Okey. Lightning Gerenion attı yine la. Demek ki bu çıkarttığımız unikler iyi yani o. Oyunun unikleri iyi yani. Ya Destan'da da ediyor da. Tabii ki Vega'daki gibi değildir muhtemelen. Aha HB attı la. Ne kadar HB? HB ne kadar şeyde Vega'da? Aga destana ne oldu aga? Yine çitin bob attı. Ya bizim Bozkurt diye bir arkadaş geldi. Bayağı bir ultra zengin bir arkadaş. Dedi ki çarıma gir abi. Bir soy da bir kendime geleyim dedi. 200 tane dedi Old Draki Box kırmanı istiyorum dedi. Çarı ultra çar yani. Vega'nın refah seviyesi yüksek yani, anladın mı? Burası Almanya gibi. Biz Destan'da şeyde TR serverında yaşıyoruz yani. Ondan sonra adamın bankasını gördükten sonra mahvoldum yani, anladın mı? Biz 50 M seviniyoruz şeyde Destan'da.
Bir relog yok mu kirvem demiş. Niye relog atayım oğlum? Dur la atma la. Trade atma la. Kim la o atan trade? Heh. Çöp. Hadi bakayım. Enion Bob attı bak. Eyvallah sağ olasın reis demiş. Oğlum beni nerede gördünüz la siz? Benim çarda olduğumu nasıl biliyorsunuz oğlum siz? Onur artık bir dex düşür de çok zarar etmeyek be demiş. Ben de çok uğraşıyorum kanka onun için. Emin ol elimden gelen her şeyi yapıyorum. Her gece yeminler ediyorum ama Totamic Spear atıyor. Durandal. Sen şunu söyle bana. Dex atarsa de ki 50 kişiye olta. Sen gör o zaman nasıl çıkartıyorum ben Dex'i. Bankadaki drakileri <laughs> bir anda çekmem yok mu ortada hiçbir şey yokken? He? Maşallah. Atmazla 274 tane kırdım demiş. Kanka atmıyor ya, harbiden atmıyor yani. O 26 tane kaldı. <laughs> Bozkurt. Bu yayını total zarar ne oldu şimdi? Kanka onu artık ben bilmem, Kirve bilir. 22 GB bir şey demiş. 22 GB zarar mı ettik şu an? Abo. Hakan yavaş. Ciğerimi söktün. Ciğer söküldü. 19 tane kaldı. Olur. Maşallah sende de hiç şans yokmuş moruk ya. Gerçi bende mi yok bilmiyorum yani. Ne attı demiş. Valla kanka şu ana kadar zararı karşılayacak hiçbir şey atmadı ya. İyi ki ben bundan kırmamışım yani. Kendimi parçalardım burada. Şuna bak abi, mavi kutu bundan daha iyi yani. Draki. Aha. Adam olana çok bile. Git hadi bunu 8 yaptık mı şu an? Bir tane kaldı zaten. <laughs> Draki'yi kodlayamamışlar ya. Al Iron Crossbow çıktı. Bozkurt Draki'yi şey yapamamışlar kanka. Kodlayamamışlar. Yoksa bu olurdu yani. Sağlam kodlayamamışlar kanka. Ben sana söyleyeyim.